Maça Manchester United başlıyor. Pierre-Emerick Aubameyang. Bir şut denemesi. Güzel bir fırsat. Top farklı şekilde out'a çıkıyor. Wan-Bissaka. Muhammed Salah. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Ciro Immobile. Adem Büyük. Vuruşunu yaptı. Kaleci topa geçit vermiyor. Çok güzel uzandı. Korner. Rashford. İrfan Can Kahveci. Top dışarı çıkıyor. Taç. Adem. Şimdi tehlikeli olabilir. Ozan Tufan. Şutunu atıyor. Uçtu adeta. Topu kurtarıyor. Kafayla indirdi.
Şimdi müdahalesiyle topu aldı. Pas istediği gibi gitmedi. İličić. Taç atışını Manchester United kullanacak. Fred Santos. Bruno Fernandes. Şutunu çekti. Çok iyi vurdu ama çok az farkla top avuta gidiyor. Fred Santos. Savunmadan yerinde müdahale. Topuk pası geçmedi. Taç atışını Manchester United kullanacak. Shaw. Savunma çok iyi girdi araya, topu çaldı. Marcus Rashford. Taç atışını Manchester United kullanacak. Rashford. Orta sahada bir top kaybı geliyor. Abdülkadir. Bir pas. Hamlesini yaptı ve topu kaptı. Oğuzhan. Adem. Şut! Kaleci topu elleriyle kontrol etti. Immobile. Adem. Bir şut denemesi. Top üst direği sıyırdı ve gole çok yaklaştı. Pogba. İličić. Manchester United hücumu izleyeceğiz. Hamlesini yaptı ve topu kapıyor. Hakem düdüğünü çaldı. Maçın ikinci yarısı başladı.
Adem Büyük. Ozan. Vuruşunu yaptı ve top kalecide kaldı. Abdülkadir. Şimdi gol şansı. Top kalecide kalıyor. Topu orta sahada takımına kazandırdı. Immobile. Adem. Faul. Bakalım hakemin kararı ne olacak? Nebil sarı kart çıkıyor.
Evet, bence yerinde bir karar.
Güzel bir kafa pası. Muhammed Salah. Tehlikeli geliyorlar. Top avuta gidiyor. Kaleci topu oyuna sokacak. Immobile. Ozan. Muhammed Salah. Topu kaybetti. Pierre-Emerick Aubameyang. Adem Büyük. Gol şansı. Top ağlarda gol! Maçın ilk golü geldi. Durum bir sıfır.
Muhammed Salah. Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi. Luke Shaw. Taraftarın desteği inanılmaz. Sahada harika bir atmosfer var.
Futbolun en güzel yanlarından biri de bu Murat. Binlerce insan tek bir ağızdan aynı şeyi haykırıyor. Rakip takım için de bir o kadar zorlayıcı tabii.
doksan dakikanın sona ermesine yedi dakika kaldı. Fernandes. Shaw. Bruno Fernandes. Arka arkaya güzel paslar izliyoruz. Defans oyuncusu topun nereye gideceğini çok iyi okudu. Aubameyang. Şutunu çekti. Harika bir kurtarış. Ve maçın sonu.